Bismillah. Bulugul Meram adlı ahkâm hadislerinin toplandığı, derlendiği hadislerden oluşan eserde Hafız İbn Hacer el-Askalani'nin bu eserin açıklaması ve şerhi olan Selamet Yolları adlı çeviri ve açıklamalı eseri Ahmet Hoca'nın yaptığı açıklamalı eseri okumaya devam ediyoruz. Babı teyemmüm, teyemmüm babını okuyoruz. Teyemmüm, lügatte kastetmek anlamına gelir. Şeriatta ise, yani İslami literatürde, ıstılahta, terimlerde temizlenmek için temiz yeri kastetmektir. Fakat Kemal İbn-i Humam Fethül Kadir adlı eserde bu tarifi beğenmemiş, şöyle demiş. Hak olan teyemmüm yüz ile elleri temiz yere silmenin ismidir. Kast şarttır demiştir. Teyemmüm abdestin halefidir. Türkçemizde de su bulunmadığı yerde teyemmüm caizdir diye böyle halk arasında nükte yapılmıştır. Su ile yapılan temizlik meselesinden sonra onun halefi olan yer ile temizliği zikretmek pek doğaldır. Teyemmüm azimet mi yoksa ruhsat mı? Yani azimet yapılması en üstün olan ibadet, ruhsat da yapılması izin verilmiş olan ibadet. Yani daha takvaya uygun olarak yapılan şeye iki seçenekten biri daha takvaysa ona azimet, iki seçenekten yapılmasına izin verilmiş olana da ruhsat anlamına gelir. Teyemmüm kitap, sünnet ve icma-i ümmetle sabittir. Maide suresi 6. ayette su bulunmazsa temiz bir toprakla saiden tayyiben feteyemmemu saiden tayyiben, temiz bir toprağa teyemmüm edin. Felem tecidu maen, su bulamazsanız feteyemmemu saiden tayyiben, tertemiz bir toprağa ne yapın? Teyemmüm edin. Bu ayet-i kerimedeki teyemmümün gelme sebebi Müreysi gazasında nazil olmuştur. Olay da şöyledir, nuzul sebebi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gece bir yerde mola vermişlerdir. O esnada Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın kız kardeşi Esma'ya ait bir gerdanlığı kaybetmişlerdir. Kafile yola revan olmuş. Fakat bu kaybolan gerdanlığı Resulullah'a anlatmışlar, açıklamışlar. O da gerdanlığı aramak için iki kişi göndermiştir. Ve arayanlar bekletmek üzere hayvanlarına inmişler. Mola, yani gelen o aramaya gidenleri beklemek için beklemeye başlamışlar. O sırada onları beklerken yanlarında da su yokken Hazreti namaz vaktinin çıkma anları gelince Hazreti Ebu Bekir Hazreti Ayşe'ye şiddetle kızmış, çatmış. Resulullah ve Müslümanları susuz olarak hapsettiniz. Yani siz sebep oldunuz diyerek demişti. İşte bunun üzerine teyemmüm ayeti nazil oldu. Teyemmümle namaz kıldırmak bu kılındıktan sonra Useyd bin Hudayr Hazreti Ayşe'nin çadırına gelerek bereketiniz ne çokmuş ey Ebu Bekir sülalesi. Diğer bir rivayete göre de Allah sana merhamet buyursun Ayşe, başına sevmediğim bir şey geldi. Geldi mi muhakkak onda Allah Teala Müslümanlara bir ferahlık yaratır demiştir. Yani gerdanlığı kaybettiler. İnsanlar su yoktu, abdestsiz nasıl namaz kılacağız diye dert ettiklerinde teyemmüm ayeti böylece nazil olmuştur. Sünnetten delili de aşağıdaki hadislerdir diyor Hafız İbni Hacer Hazretleri. 136 nolu hadis-i şerif. Ve an Cabir radıyallahu anh ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu nakletmiş Cabir radıyallahu anh. Utitu hamsen, beş şey bana verildi. Lem ya'tehunne ahadın kabli. Benden önce hiç kimseye verilmemiş beş şey bana verildi. Evet. İnsirtu bir ruba. Yardım olundum. Yani bir aylık mesafede bir mesiretü şehrin, bir aylık mesafede düşman ordularına cihata çıktığımda, Peygamberimizin mucizesidir bu. Bir ay mesafedeki düşman ordularının içine bir korku kaplaması bu verilen beş şeyden birisi. Ve cealet lil ardı mesciden, yeryüzü bana mescit kılındı ve tahırran, yani o bana mescit ve temiz kılındı. Fe eyyüme raculin, hangi adam edrektehu edrektehu salate, hangi adama namaz vakti idrak ederse, yani su yok, imkan yok, hangi adama namaz vakti idrak ederse, erişirse namaza, fel yuselli, o an namazı kılsın. Evet. Ve zekere vahid hadis, bütün hadisi nakletti diyor. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'tan rivayet edilmiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Benden önce kimseye verilmeyen 5 şey bana verildi. Bir aylık yoldan düşmana korku verilmekle zaferyap oldum. Ve yer bana mescit ve temizleyici kılındı. Binaenaleyh hangi kimseye namaz vakti gelirse namazını kılıversin buyurdu. Cabir hadisinin geri kalanını nakletti. Hadis-i şerifteki 5 şeyden murat 5 haslet yahut 5 fazilet veya 5 hasaistir. 5 özel durumdur. Bundan sonra benden önce kimseye verilmeyen buyurması da bakılırsa 5 şeyden, 5 özellikten manası kastedilmesi daha mantıklıdır. Zat-ı şeriflerine mahsus olan şeylerden hasais denilir ki bu 5 tabirinden adeti mefhumu, yani bir sınırlama kastedilmemiştir. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme 5'ten çok daha fazla hususlar, hassalar verilmiştir. İmam Suyuti rahmetullahi aleyh bunu 200 adet olarak yazmış ve bunu kaleme almıştır. Hasais diye de sadece peygambere verilen özellikler diye bir kitap yazmıştır İmam Suyuti. Bir aylık yoldan demek olan düşman ile aramızda bir aylık yol mesafesi var iken demektir. Nitekim Taberani'nin naklettiği bir hadis ki bu hadiste düşmanıma 2 aylık mesafeden korku verilmekle muzaffer oldum şeklinde geçmiştir. Taberani'de bu 2 aylık mesafenin tefsirini Said bin Yezid şöyle yapmıştır. Bir aylık arkasından, bir aylık da önünden olmak üzere buyurmuştur. Denilir ki düşmanın kalbine bir aylık mesafede korku girmesi o vakit Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile düşmanlar arasında bunun fazla mesafe olmadığındandır denmiştir. Bu korku Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yalnız dahi olsa düşmanın kalbine mutlaka doğacaktır. Ümmeti için bu Peygambere verilen özellik, mucize, ümmeti içinde böyle bir keramet var mıdır, yok mudur konusunda ihtilaf vardır. Yeryüzünün her tarafı Resul-i Ekrem ve ümmetine mescittir. Namazın sahih olması için hususi bir yer olmasına gerek yoktur. Bu da ona ve ümmetine mahsus bir şeydir. Nitekim bir rivayette şu cihette açıklamış, şöyle buyurmuştur. Benden önce geçenler ancak kiliselerde namaz kılarlardı. Yine bir başka rivayette peygamberlerden hiçbiri mihrabına varmadıkça namaz kılamazdı buyurmuştur. Bu da bir tabi bu hususiyetin geçmiş peygamberlerden hiçbirine verilmediği hakkında açık bir delildir. İki hadis. Hadis-i şerifte toprağın da su gibi hadesi, abdestsizliği ve cunupluğu giderici olduğunun delili vardır. Çünkü ikisi de temizleyicilikte müşterektir. Keza bu hadis-i şerif yer cinsinden olan her şey teyemmüme caiz olduğu da delalet eder. Hatta bir şöyle der. Benim için ve ümmetim için yerin her tarafı mescit ve temizleyici kılındı. Bu hadisi İmam Ahmet bin Hanbel ve başkaları Hazreti Ebu Umame'den rivayet etmişlerdir. Bazıları Müslim'in tahriç ettiği şu hadiste toprağı temizleyici kılındı. Yani vecü'uleti terbeteha tahuran. Burada direkt turap kelimesi toprak geçmiştir. Bunu istidlal ederek temizlemek yalnız toprağa mahsustur. Sair yer cinsinden olan şeylerle bu hassas yoktur dedilerse de, böyle söyleyen olsa da bu rivayette toprağın şart olduğuna da delalet yoktur. Çünkü usulü fıkıhta ilminde beyan edildiğine göre amın ferdinden bazısını zikretmek, onu tahsis etmek değildir. Yani mesela buradaki olay şu, ayette feteyemmemu sa'iden tayyiben, yani tertemiz toprak cinsi bir şey kastediyor. Buna saiden tayyiben deyince taş, kaya, kum buna girer mi yoksa sadece bariz toprak mıdır sözünden bunun toprak olduğunu deminki turap kelimesi geçen hadis delil gösteren olmuşsa da buna şöyle cevap veriyor.
Genel bir ifadenin varlığında özel bir şeyin bahsedilmesi genelin hükmünü yok etmez anlamında söylüyor. Çünkü bu söz mefhumu zikretmek, ona tahsis etmek anlamına gelmez. Sonuçta bu söz mefhumu lakaptır. Mefhum yani kavram, lakap ise usulcülerin muhakkiklarına göre, yani usul alimlerinin araştırmacı olanlara göre fasit delillerdendir. Evet, onunla amel edilmez. Evet, Maide suresinin 6. ayetinde temiz yerle teyemmüm edin, yani feteyemmemü saiden tayben ve ellerinizi onunla meshedin emri vardır. Bu buyruğuna göre bundan maksat topraktır. Çünkü min edatı tebiz içindir. Yani bir şeyin cüzünü bildirmek içindir denmiştir. Nitekim Allame Zemahşeri de Keşşaf adlı eserinde şurası muhakkak ki başıma yağdan ve topraktan sürdüm deyince tepizden başka bir mana anlamaz diyor. Binaenaleyh tebiz burada taşa vesaire değil, ancak gerçek toprağa kastetmek, meshetmek anlamı taşır diyor Zemahşeri. Filakika min yani sınırlama, tebiz içindir. Zaten onun tebiz manasına hiç gelmediğini iddia eden olmadığı gibi burada da tebizeden başka bir manaya hamletmeye imkan yoktur. Çünkü yüz ile kolları yeryüzünün bütün toprağına meshetmek zaten imkansızdır demiştir. Fakat bundan Mesih yalnız toprağa yapılır manasını çıkarmak doğru değildir. Neden meshedilecek yerin cüzü topraktan başka olan kum veya taş olmasın? Nitekim ayet-i kerimedeki saiden kelimesinin manası halis toprak demek değildir. Bu kelime said, yukarıya çıktı fiilinden sıfat-ı müşebbehe olup fail babındandır. Bu bab ile fail ile mef'ul arasında müştereklik vardır. Burada fail manasına gelmiştir. Şu halde Yukarıdaki yani yerin yüzüne çıkan tabaka kastedilmiştir. Yani yerin yüzüne vuran tabaka kastedilmiştir. Mesediniz demek olan anlam yerin yüzünü teşkil eden tabakası ise yalnız toprağa ibaret değildir. Yani yerin yüzüne vurduğu yerde taş da olabilir, kaya da olabilir, toprak da olabilir. Ama sadece toprak denemez. İşte şu mülahazaya binaen mebni olarak Hanefi imamlardan İmam Azam ve İmam Muhammed'e göre ve sair mezhep alimlerinden de İmam Malik'e göre teyemmüm yer cinsinden olan her şeyle yapılabilir. Binaenaleyh toprak, kum, taş, kireç, kıl ve kil vesaire gibi şeylerle teyemmüm caizdir. Ama İmam Şafii ile İmam Ahmet bin Hanbel ve Hanefi alimlerinden de İmam Ebu Yusuf'a göre teyemmüm yalnız temiz saf toprakla olur. Yani onlar taş, kum, çakıl bu tür şeylerle teyemmüm olmaz demiş İmam Şafii ve şey. Bu zevatın kitaptaki delilleri de ayet-i kerimedeki ifadedir. Onlara göre saiden tayyiben temiz toprak demektir. Nitekim Sultan-ı Müfessirin İbn Abbas Hazretleri de na bu manayı vermiştir. Lakin buna karşı Kemal İbni Hümam Fethül Kadir'de şöyle demiştir. Saat yeryüzünün ismidir. Yüz kısmı yukarıya çıktığı için ona bu isim verilmiştir. Ve kelime faili vezninden olup fail anlamındadır. Kelimenin manası bu olunca onu umumi olarak genelleştirmek vacip olur. Yani said dediğin zaman çakıl, taş, kum hepsini içine kapsaması genel kılmak gerekli olur, vacip olur. İbn Abbas onu toprak diye tefsir etmesi onda galebe çalan toprak olduğu zamandır. Sahihayn'da da rivayet edilmiştir ki yer bana mescit ve temizleyici kılındı. Yani ve cealetil ardu, yer olarak, ard olarak geçmiştir. Bu hadiste tamime delalet eder. Yani Peygamberimiz genel arz bana mescit ve temizleyici derken toprağı, taşı hepsini kastetmiştir diyor. Toprağı da temiz rivayete gelince bütün muhassıslar, yani özel şartlar bu böyle sadece toprak olarak zannetmek hatadır demiş. Çünkü bu genelin fertlerinden birini almaktır. Yani genel bir ifadede sadece toprağı almaktır. Taşı, kayayı almamak bu bir hatadır diyor. Zira bizzat amın hükmünü bazı fertlerine Bağlamaktır bu. Tahsis ise amın olan hükümden bir ferdi çıkarmaktır. Şu halde muhtar olan kavle göre bu tahsis değildir dedikten sonra ayetteki zikri geçen tayyiben kelimesi icma-i ümmete göre temiz anlamına gelir. Saiden tayyiben temiz said, toprak, taş, kum, deminki anlattığım şeye göre tayyiben temiz anlamına gelir. Bu beyan edilmiştir. Bunda icma vardır ve her mezhebin tafsilatı için o mezhebin fıkıh kitaplarına müracaat edilir diyor. Hadis-i şerifte geçen her kim namaz vakti gelince hemen namazını kılsın emri her şahsa genel bir hükümdür, amdır ve şamil olduğuna göre her hale de şamildir. Yani bulunduğu yere mescit ve su olmasa dahi namazını kılmalıdır anlamına gelir. Ebu Umame'nin rivayetinde şöyle beyan edilmiştir. Ümmetimden herhangi bir kimseye namaz vakti gelir de su bulamazsa yeri temizleyici ve mescit bulunur. Bir başka rivayette onun temizleyicisi ve mescidi yanındadır buyurmuştur. Yine bir başka rivayette aynı şeyleri beyan edip onun temizleyicisi ve mescidi yanındadır ifadesi bu hadisi böylece anlatmıştır. Cabir'in hadisi baştan sona okuduğuna işaret edilmiştir. Demek oluyor ki beş şeyden burada sadece ikisi anlatılmıştır. Yani yukarıdaki hadiste sadece peygamberimize daha önce hiçbir peygambere verilmeyen beş ana özelliğin ikisi sayılmış. Bu düşmana korku salınması, bir de yeryüzünün ona mescit ve temiz kılınması hadisi. Diğer o burada sayılmayan üç özelliği de anlatayım diyor Hafız İbn Hacer Hazretleri. Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bana ganimetler helal kılındı, şefaat de verildi. Eskiden bir peygamber hususi olarak bir kavme gönderilirdi. Ben ise insanların hepsine gönderildim. Görüyor ki peygamberimize verilen beş şeyden üçüncüsü de ganimettir. Ganimet, harp esnasında düşmandan kahren alınan mal ve candır. Ki hak kazananlar arasında 5'te 1 usulüyle taksim olunur. Ganimet, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e mahsus bir hasaistir, özelliktir. Geçmiş ümmetler ya hiç olmamıştır ya hatta bu şekilde değildir.
Hattabi bunu şöyle anlatıyor. Hatta bir büyük alim. Geçmiş peygamberler iki kısımdır. Bir kısmına hiç cihat farz olmamıştır. Binaenaleyh ganimet de onlarda hiç meşru olmamıştır. Bir kısmına ise cihat için izin verilmiştir. Lakin ganimet olarak aldıkları şeylerden istifade etmeleri kendilerine helal kılınmamıştır. Bir ateş gelir, onların ganimetlerini yakardı. Bazıları bana ganimetler helal kılındı cümleleri bana nafile istifafa ve ganimetleri alanlar arasında paylaştırmak suretiyle ganimetler hakkında tasarrufta bulunmaya izin verildi şeklinde anlamışlardır. Beş şeyden dördüncüsü de şefaattir. Şefaat kıyamet gününde bazı müstesna kulların bazı günahkar kullara affetmesi için Allah'a niyazda bulunmasıdır. Bazıları kendilerine şefaat etme hakkı verilenleri 12 sınıfa çıkarmıştır. Bunların başında da hiç şüphe yok ki şefaat-ı uzma, yani büyük şefaat, yani sahibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ona insanlar gelir. Şefaat uzmada en büyük şefaat demek olup Nas'ın kıyamet günü hesap yerlerinde pek başı sıkındığı zaman yapılacaktır. Beşinci özellik, sadece Peygamberimize verilen beşinci özellik, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bütün insanları peygamber gönderilmesidir. Diğer peygamberler böyle değildir. Mesela Hazreti Nuh aleyhisselam yalnız kendi kavmine gönderilmiştir. İçlerinde yalnız bir beldeye gönderilen bile vardı. İşte bu beş şey Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin imtiyaz ve ihtisas kazandığı, kesbettiği şeylerdir. Hadis-i şerifte birçok faydalar vardır ki bunun uzun şerhleri de beyan olunmuştur. Burada musannif merhum gereken hadisin sonunda müttefekun aleyh demek, ondan sonra ikinci hadise geçmek idi. Gerçi hadis-i şerifin müttefekun aleyh olduğu anlaşılmakta ise de bu şekilde onu hiç tahric eden yokmuş gibi muallakta bırakmak doğru olmaz. 135 nolu hadiste Huzeyfe radıyallahu anh'tan hadisinde Müslim'deki rivayet suyu bulamadığınız zaman toprağı da bize temizleyici kılındı.
Buyurmuştur ki bu kayıt Kur'an-ı Kerim'deki kayda uyduğu için birinci hadiste de muteberdir. 136 nolu Ali radıyallahu anh'tan gelen hadiste Ahmet'in tahriç ettiği rivayetse toprak bana temizleyici kılındı cümlesi vardır. Hadis-i şerifin bu cümleyle yukarıdaki Huzeyfe rivayeti teyemmüm yalnız toprak üzerine olur diyenlerin delilidir. Bunu verilen cevap da yukarıda geçmiştir.